Teknoloji Dünyası kanalından herkese merhaba, ben Koray. Bir önceki videoda, daha, daha doğrusu daha önceki videolarda toplu olarak A yüz bir'den aldığımı gösterdiğim ürünlerden bir tanesi olan Piranha'nın tabletini sizlere tanıtıyor. Daha doğrusu beraber kutu açılışını ve incelemesini yapıyor olacağız. Ürün gerçekten güzel mi? Özellikleri neler? Ne gibi şeyler bize sunuyor ve kullanımı nasıl? Ayrıca bu cihaz alınır mı, alınmaz mı? Size bu videoda onlardan bahsedeceğim. Video içeriğine geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, tabii ki videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi yakın çekimden kutu açılışına, ardından incelemelere başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi ürünün ön tarafında Piranha seksen otuz iki bu ürün kodu, tablet P C yazıyor. Burada otuz iki gigabayt, burada da Android on Go Edition yazıyor. Yani içerisinde kurulu olan işletim sistemi Android on Go Edition. Kutunun bu taraflarında bir şey yazmıyor. Önünde, arkasında, sağında, solunda Piranha yazıyor. Bu kısmında da Piranha yine sekiz inç ekranı olduğu, iki gigabayt RAM'i olduğu, otuz iki gigabayt hafızasının olduğu, iki tarafında kamerası, bağlantıyı Wi-Fi ile yapıyor. Ayrıca Bluetooth'ta bağlantılarda sağlayabildiği yazılmış. Ve burada tabletin fotoğrafını koymuşlar. Burada yine ürün kodu var. Bu şekilde. Şimdi içerisini açacağım ve ürünü beraber inceleyelim. Bu şekilde açtığınızda ön tarafında, üstünde özür diliyorum, bir tane yumuşak bir şey var. Artık onun adı neyse. Burada içinden tablet, yine yumuşak bir şey. Ardından burada da şarj adaptörü, micro U S B bir tarafı U S B adaptör. Burasında da yine Piranha'ya ait bir adaptör var. Ee, buradaki amper bilgilerine bakalım. beş volt iki nokta bir amperlik bir bata, e, özür diliyorum, adaptör bulunmakta. Bunları da kenara alıyorum. Burada bir de Piranha'dan gelmiş olan bir kullanım kılavuzu ve muhtemelen de garanti belgesi yerine geçecek olan, evet, böyle bir garanti belgesi bulunmakta. Şimdi kutuyu kenara alıyorum ve ürünün, e, açılımına başlayacağım. İçinden çıkartıyorum ve böyle malzemeye sahip, bu tarafı dandik plastikten olan bir, e, tablet. Burada hoparlörü var. Burada Android Go Edition yazıyor. Bu tarafta bir kamera, bu tarafta da bir kamera var. Bu kameraların tabii ki kaç megapiksel olduğunu bilmiyoruz. Biraz sonra deneyince göreceğiz. Bu kısmında ses açma kapatma tuşları. Burada açıp kapatma tuşu. Altında hiçbir şey yok. Solunda hiçbir şey yok. Üstünde bir tane kulaklık girişi. Bir tane, e, bu ne girişi? Hafıza kartı sanırım. Micro U S B giriş burada var. Buradaki hafıza kartı olsa gerek ya da sim kart mı acaba, onu da bilmiyorum artık. Biraz sonra açtığımızda sim kart isteyecek mi istemeyecek mi göreceğiz. Şimdi tabletin düğmesine basılı tutuyorum ve evet, Piranha Powered by Android Go Edition şeklinde yazıyor.
Bu ekranda herhalde uzunca bir süre kalacağız. Şu an duruyor. Beklemedeyiz hala. Evet, hala bekliyoruz. İlk açılış olduğu için belki yavaştır. Normalde ilk açılıştan sonra tableti bir daha kapatmazsanız bu süreyi de galiba beklemeyeceksiniz. Bu arada yakından baktığımda ürünün tam ortasında şuradan şuraya bir çizik var. Şöyle size yakından nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama tam şu kısmında bir çizik var. Derince bir çizik. Hani alınmış tekrardan iade mi edilmiş diyeceğim ama alınıp iade edildiğini de zannetmiyorum. Jelatinli kutuyu açtım. Artık nasıl olduysa bu bilmiyorum. Bunu o yüzden iade edeceğim. Şimdi burada merhaba diyor. Burada Türkçe, Türkiye ve farklı dil seçenekleri eminim ki vardır. Gördüğünüz gibi bir sürü dil var. Şimdi buradan başlata basıyorum. Şarj full olarak geldi bu arada. Şimdi burada kablosuz ağ bağlan diyor. Otomatik olarak kablosuz ağ açık ve ağ arıyor. Ben de ağları görüntüleyeceğim ve bir tane ağa bağlanacağım. Burada benim ağlarımın hepsini gördü. Ben iki nokta dört gigahertz olanına bağlanacağım. beş gigahertz'e bağlanıyor mu onu bilmiyorum. Bastım. Bu arada tepki verme süresi gerçekten yavaş. Şimdi şu ağ şifresine bir girelim. Evet, ağ şifresini girdim. Kaydedildi dedi. Kimlik doğrulamasını yapıyor. Evet, şu an bağlanıyor diyor. Güncellemeleri denetliyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. İlk standart Android cihazlarda ki açılma ekranı bu. Yani bu kadar yavaş olması bu kısımda en azından normal. Ama tabletin kullanımına geçtikten sonra hala bir yavaşlık var mı? Onu da beraber göreceğiz. Benim en çok merak ettiğim şey şu kameraları. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu cihazı insanlar şunun için de alabilir. Uzaktan eğitim, Zoom gibi programları bundan kullanmak isteyenler oluyor. Acaba gerçekten şuradaki kamera e, işe yarayacak mı? Ses iletimi acaba nasıl? Bunları da denememiz gerekiyor. Fiyatı altı yüz lira bu arada. beş yüz doksan dokuz lira. Acaba bu fiyat eder mi? Yoksa zaten altı yüz liralık tabletten ne bekliyorsunuz deyip e, alıp kenara koymalık bir cihaz mı? Onu da zaten görürüz. Bu arada benim böyle bir dokunmatik kalemim var. Bu kalemle dokunacağım ekrana. Çünkü zaten çizik, daha fazla çizilsin istemiyorum. Şu kalemle en azından dokunacağım. Tırnak falan gelir, ondan da etkileniyordur. Cihazı daha beter çizmeden iadesini yapayım da içim rahat etsin. Bu arada gerçekten uzun sürdü. Birkaç dakika sürebilir dediği doğruymuş. Videonun bu kısmını artık atlaya atlaya devam ettirirsiniz muhtemelen ama ben size açılmasının ne kadar sürdüğünü göstermek için bu kısmı tamamıyla videoya ekleyeceğim.
Evet, iki gigabayt RAM'den mi oluyor <laughs> yoksa Android kurulumu gerçekten bu kadar yavaş mı? Uzun zamandır Android bir cihaz kullanmıyordum. Onun dolayısıyla gerçekten Android'ler bu kadar ağır mı kalıyor? Ya da iki gigabayt RAM'de mi problem var? Yoksa ilk açılış hep böyle yavaş mı? Gerçekten hatırlamıyorum. Ha bu arada ek olarak şunu da söyleyeyim. Bu tarz dokunmatik ekran telefonlarda eğer kalem ihtiyacınız olacak olursa şu şekilde ucu e, yumuşak kalemler dokunmatik yüzeyde işe yarıyor. Bu arada bağlanılamadı dedi. Neden bağlanılamadı onu anlamadım. Şu an bağlandı diyor mesela. Bir daha buna basalım. İlk seferde yemedi galiba. Anlamadım. Yani şu kısmı o kadar bekledik ama internet bağlantısını sağlamasına rağmen güncellemeleri denetleyip de bir sonuca varamadı. Aynı beş dakika beklemeyi sanırım tekrar yaşayacağız şu an. Ben bu kısımları atlatarak geçeceğim videoda. Evet, çok şükür beş dakika beklemenin sonucunda uygulamaları ve verileri kopyalayın diye bir ekrana geldi. Bir şey kopyalamak istemiyorum. Şurayı kopyalama diyorum. Bu arada tepki süresi gerçekten yavaş. Yani bir şeye dokunuyorsunuz. Normalde dokunduğunuz gibi algılaması gerekirken bir iki saniye kadar bekletiyor. İnşallah cihaz açıldığında da bu kadar yavaş bir cihazla karşılaşmayız. Daha doğrusu bu kadar geç tepkime veren bir dokunma arayüzüyle karşılaşmayız. Bu arada şu alt taraflarda ses artırma ve azaltma tuşları, ayrıca geri tuşu şu an görünüyor. Muhtemelen burada ana menü ve e, uygulamalar arasında geçişe sağlayan şu kare sekmede, kare simgede görünecek. Şimdi burada bir oturum aç diyor. Ben Google'da bir oturum açmayacağım. Bu kısmı da atlıyorum. Bu kısma da çünkü girecek olursak baya baya uzun sürecek. Google hizmetleriyle ilgili şu kısmı hemen en aşağı indirelim. Kabul et diyelim. Hiçbir şey girmedik. Neyi kabul ediyorsak. Yani Google'a bir e, <laughs> herhangi bir e-mail adresi bir şey de girmedik. Buraya bir ekran kilidi oluşturalım. bir iki üç dört şeklinde. Ekran kilidini tekrarlayalım. Onayladık ve artık açıl lütfen. Ha, son rötuşları yapıyorsun. Sabahtan beri rötuş yapıyorsun zaten. Evet, yani ekranda çizik olması iyi oldu iade etmem bakımından, çünkü bu cihaz beni kanser eder.
Evet, gördüğünüz gibi bu alt tarafta da simgeler çıktı. Bir uyarı verdi şu an. Şu üst tarafta minnacık bir e, simge var. O ne? Hafıza. Şurada şu kısımda gördüğünüz yerde bir e, wireless bağlantısı olduğu, burada da cihazın bataryasını gösteriyor. Şöyle aşağı çekelim. Evet, yüzde seksen üçlük bir bataryamız var. Kurulumunu tamamlayın diyor. Bir şey daha artık kurmak istemiyorum buradan. E, bu arada şöyle gördüğünüz gibi Bluetooth, uçak modu ve otomatik döndürme seçenekleri bulunmakta. Bu üst taraftakinin de e, hafıza kartı yuvası olduğunu böylelikle anlamış olduk. Şimdi cihazın e, menülerine de gireceğim ama şuradan başka çekince ne geliyor? Aynı şey geliyor. Buradan ses artırma. Evet, tepkimesi gerçekten harika hızlı. Gördüğünüz gibi bir bastıktan bir beş saniye sonra şuradan şey çıktı. Cihaz açık zaten artık. Kamerasına bir bakacağım menülerine girmeden. Şu kamerayı en azından denemek istiyorum. Bastım ve bekliyorum. Bir daha basayım. Evet, sonunda açıldı. Açılacak. Kullanırken izin ver diyelim. Tamam. Abi tamam, artık açıl ya. Evet, kamerası aslında fena değilmiş. Arka kamera yani tost makinesinden birazcık daha iyi çekiyor. Şu mesafeden şurada yazan şeyleri okuyamıyorsunuz kesinlikle. Ön kamera acaba nasıl? Onu bir deneyeceğim. Ön kamerası var mı? Ee, şöyle galiba. Evet. Evet, ön kamerada gerçekten aşırı derecede bulanık. Yani bu cihazı e, alacaksanız şöyle göstereyim. Zoom'da kullanılabilir mi bilmiyorum ama insanlar sizi piksel piksel görsün istiyorsanız bu cihaz tam size göre. Bu arada e, on kere bir şeye bastıktan sonra geri geliyor. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi şuradan ayarlar kısmına bir girelim. Ne ayarları var, neyi var bir görelim. Şimdi içerisine girdim. Burada ağ ve internet menüsü var. Ağ ve internet menüsü içerisinde gördüğünüz gibi bağlı olduğu ağ, uçak moduna alıp almama. Bu arada böyle bildirim sesleri arada geliyor. Hotspot ve tethering diyor. Buradan bundan hotspot da mı kullanılabiliyormuş? Hotspot özellikleri falan var. Bağlı cihazlarda Bluetooth'la bağlamış olduğunuz cihazları burada gösteriyor. Yani Bluetooth'la bağlantılar da yapılabiliyor. Uygulama bildirimlerini buradan görüyorsunuz. Pil yüzdesini buradan görüyorsunuz. Ee, ne kadar saat yaklaşık on dokuz otuza kadar kullanılabilmelidir diyor. Kullanılabilmelidir ne demek? Yani muhtemelen on dokuz otuzda bitecek diyor. Şu an saat on yedi otuz beş, on sekiz otuz beş, on dokuz otuz beş. Yani bu cihazın şu an yüzde seksen birlik bataryası iki saate denk geliyor herhalde. Yani full şarjlı seksene düştü bile zaten. Neyse.
Ekran kısmına geliyoruz. Ekran parlaklık düzeyi şu an doksanda ama ekran bana karanlık geliyor. Daha da açıyorum. Şu an iyi durumda. Koyu temaya ayarlayabiliyorsunuz. Basıyorsunuz kalıyor ama koyuya geçiyor. Duvar kağıdı ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada tekrar tekrar bunu söylüyorum ama tepkime hızı gerçekten çok kötü. Buradan geri geliyorum. Buradan sesler var. Ses düzeyi, titreşim ve rahatsız etme şeylerini buradan açabiliyorsunuz. YouTube'a falan girecek mi? Tabii ki onlara da bakacağız. Depolama bu arada otuz iki gigabayttı. yüzde yirmisi şu an dolu durumda. yüzde yirmisi altı buçuk gigabaytı Google tarafından yani Android tarafından kullanılarak sistem tarafından doldurulmuş. altı nokta bir gigabayt sistem tarafından doldurulmuş. Diğer uygulamalar dediği de içerisinde yüklü olan uygulamalar işte. Yani yüzde yirmisi gitmiş. Geriye kullanabileceğiniz yirmi beş nokta dört gigabayt bir şey kalıyor. Burada gizlilik, uygulamaların izinleri falan bunları kontrol edebiliyorsunuz. Konum bilgisi burada açık ve bir şey oldu, kendi kendine ana menüye döndü. Niye böyle bir şey yaptı? Bir şeyleri güncelliyor herhalde arka planda, bir bakalım. Yok, hiçbir şey güncellemiyor. Kendi kendine bizi ana menüye attı. Konuma basınca. Şimdi konum yükleniyor diyor. Tekrardan basacağım. Evet, konuma girdiğinizde ayarlar sürekli olarak durduruldu hatası alıyorsunuz. Muhtemelen cihazla ilgili güncellemeleri Play Store'a girip, girip yaptıktan sonra belki düzelir, bilmiyorum. Güvenlik kısmı var. Ekran kilidi ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Zaten bir iki üç dört diye bir şifre girmiştik. Muhtemelen desenli mesenli ekran kilitleri de yapılabiliyordur. Burada hesaplar var. Hiçbir hesap eklenmedi diyor. Girmesi için de bir beş altı kere basıyorsunuz. Ee, buradan hesap sahibi olarak isminizi falan yazabiliyorsunuz. Screenshot diyor, bu ekran görüntüsü almak için. Ee, isterseniz bunu ayarlayabiliyormuşsunuz bu arada. Ha, bunu ekranda görünsün, şurada görünsün şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu ayarladım mesela, şuna bastığımda ekran görüntüsü alacak artık. Tekrardan kapatıyorum. Dijital denge, ebeveyn denetimleri var. Google hizmetlerini açabiliyorsunuz ve sistem kısmına geliyorum. Sistem kısmına geldiğimde hiçbir şey yok. Gelişmiş kısmında sistem güncelleme, güncellemesi Android on sürümü diyor. Ki zaten burada Android on Go Edition yazıyordu. Burada hareketler dediği bir menü var. Hareketler, hızlı kamerayı açma, zilin çalması falan filan gibi şeyler var. Yedekleme ayarlayabiliyorsunuz. Bu sistem kısmında hiçbir şey yazmıyor. Tablet hakkında diyor. Buraya geliyoruz. Cihaz adı burada yazılmış. Yasal bilgiler yazılmış. Model ve donanım Piranha seksen otuz iki diye yazılmış. Android sürümü yazıyor. I P adresi, M A C adresi, Bluetooth adresi kullanılamıyor diyor. O da kullanılamıyor. Herhalde açınca mı olacak?
Bluetooth'u da açalım. Evet, Bluetooth'u açınca Bluetooth adresi de şu an geldi. Açık kalma süresini burada yazıyor ve derleme numarası da burada yazılmış durumda. Bu cihazın RAM'i acaba nerede? Onu da görmek istiyorum ben. Bu arada yüzde yirmi idi, yüzde yirmi bir kullanımı oldu artık. RAM'i galiba şurada uygulamalarda görüyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam uygulama ve bildirimler kısmına giriyoruz. Ne kadar RAM kullanıldığı galiba buradan yazıyordu. Yok. Zaten yazmıyor. Yazsa da bir şeye yaramayacak. Zaten RAM Allah bilir bir gigabayt falan kullanılıyordur. Şarjı hızla bitiyor. Galiba ilk şarj etme işlemini tam yapmadık. Daha doğrusu hiç şarj etmedim. Kutudan çıkarttığım gibi koydum. Ee, kısacası bu cihaz bence alınmaz. Yani altı yüz lirayı çöp etmeye hiç gerek yok. Bu cihaz pek alınabilir bir cihaz değil. Buradan video çekme özelliği de olduğu yazıyor. Bu Google Duo galiba. Aynen Duo'ymuş. Bunu açmayalım hiç. YouTube'a ya bu arada açtığınız bir şeyi kapatmak imkansız. Şuradan açtıklarımızı şöyle temizleyelim de. Şimdi YouTube acaba burada var mı? Açılabiliyor mu? Onu da görelim. Tabii YouTube'a bastık. Burada Google takvimler çıktı. Ben şuna parmağımla daha çok dokunmaya çalışayım. Dokunmatik değil bu arada. Bu basmatik. Yani basıyorsunuz böyle. Anca öyle çalışıyor cihaz. YouTube'a evet şu an giriyor. Hayır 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 hayır. Şuradan kendi kanalımı bulayım. Teknoloji Dünyası yazıyorum. AirPods dedim ya, yanlışlıkla AirPods'a bastım. Şuradan kendi kanalıma gelebileceğim inşallah. Evet, burada Teknoloji Dünyası benim kanalım var. Acaba görüntü donacak mı, takılacak mı, nasıl görünecek onu da beraber şöylelikle görmüş olacağız. En son yayınlamış olduğum bir robot süpürge videosu vardı. Onu açıyorum. Tam ekrana da aldım. Şöyle yatırmaya çalışıyorum ama otomatik ekran döndürme galiba yok. Skip ads dedi.
Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Koray. Daha öncesinde kanalımın adı Koray Hazar'dı.
Şu an ses full açık.
Artık Teknoloji Dünyası olarak değiştirdim.
Ama ses gelmiyor. O kadar az bir sesi var ki.
Bu ilk video ile karşınızdayım. Bu videoda tamamıyla deneme yanılma yöntemiyle yaptığım bir şeyi bu videoya alet ediyorum ve
Yok arkadaşlar, ses gerçekten gelmiyor. Şöyle.
şimdi internetten e, şu robot süpürgeyi aldım. Robot süpürgeyi göstereyim. Rob X R yedi model robot süpürge. Bununla ilgili doğru
Yani ses çıkmıyor. Bu cihazdan ses gelmiyor. Otomatik döndürme yok. Acaba şurada bir otomatik döndürme vardı da ha, biz açmayı unuttuk. Şunu otomatik bir döndürelim.
memnun kalırsam da sizlere de tavsiye etmiş olurum.
Şeklinde bu videoyu çekme gereksinimi duydum.
O kadar çok takılıyor ki internet hızından değil bu, tamamıyla görüntüden.
Parçalar çıkıyor.
Şuradan dört yüz seksen p'de video gösteriliyor. Bunu bin seksene alacak olursak acaba,
Beraber görüyor olacağız. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı
yani o kadar ses zayıf, o kadar düşük ki dibinde olmama rağmen ben duymuyorum. bin seksen p altmış F P S'te bu arada videoyu oynatmıyor. Dehşet derece takılıyor. Ses kalitesi, ses kalitesine gerek yok. Zaten ses yok. Ee, gerçekten kötü. Yani kulaklıkla belki kullanabilirsiniz ama bunu Zoom, E B A gibi, yani E B A'da bilmiyorum böyle tablet kullanılıyor mu ama Zoom'da görüntülü görüşmede falan kesinlikle kullanamazsınız. Çünkü hem kamera kötü hem hoparlör kötü. Yani kötü de kötü, bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Çıkamıyorsunuz zaten menülerden. Yani buna şurada hafıza kartı alanı koymuşlar ama e, zaten bundan bir şey yükleyip bir şey açamazsınız. Hafıza kartına da çok da ihtiyaç kalmayacaktır. Kısacası Piranha'nın seksen otuz ikilik tableti, yani Piranha seksen otuz iki yazan tablet hiçbir işe yaramaz. Arkadaşlar bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi ben bu ürünü iade etmeye gidiyorum. Kesinlikle ben bunu sizlere önermiyorum. Piranha'nın seksen otuz ikilik tableti hiçbir şeye yaramayan bir cihaz. Videomu beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Unutmayın ki bu video ürünü beğenmediğinizde beğenmeme tuşuna basmanız anlamına gelmiyor. Daha öncesinde böyle durumlarla karşılaştım. Eğer ürünü beğenmediyseniz tepkinizi bana göstermeyin. Ben sadece ürünün incelemesine ve sizler için de bir örnek olmasını teşkil etmek amacıyla bu ürünlerin videosunu çekip yayınlıyorum. Videomdaki içerikle ilgili kısımları beğendiyseniz, anlatımım ile alakalı bir problem yok ise beğendim tuşuna basabilirsiniz. Yoksa hiçbir şeyde basmayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.